Bravo kediler, bravo. Bugün de YouTube'da abuk subuk videolarımıza yorumlar geldi. Öyle mi? O zaman Facebook'tan yararlanarak etkili bir değişik bir yorum yapalım. Sayenizde hayvancanlar, onlar gibi standart Erdek yazlıkçıları ya da yerlileri olmadığımızı, hatta uluslararası galaktik güç olduğumuzu gösterdik. Erdek dese demeyelim, tüm Türkiye diyelim, ortalama üstü diyelim. Şu an için önüne gelen spor salonu müşterisi olmuş olabilir kedi. Ama bizim on beş sene evvel yaptığımızı, yani iki bin yirmi ikiden on düş, iki bin on iki, yedi düş, pardon beş düş, iki bin yedi. En son ben iki bin yedide bıraktım. O bizim yaptığımız şeyleri ancak profesyonel ekip yapıyor şu an. Dikkatli yorum yapın. Ben kırk yaşında adamım. Bak. Anladın mı? Bu fotoğrafta otuz beş yaşındaydım. Anladın mı? Size profil fotoğraflarımı açayım ya da video oynatalım bak. Bak tak, değişik olsun. Kendi videomuzu aç, açalım bakalım. Yavaş açtı. Bak.
Bravo. kırk yaşıma geldim. Resmen kırk yaşına geldim. Hala yirmi yaşındaki gibi takılıyorum. Ve hem yazlıktan hem kışlıktan da tiksiniyorum kediler, anladın mı? Bravo. Benimle fuhuş bile yapamayacaklar, anladın mı?
Hı hı.
Benimle fuhuş bile yapamayacaklar. Bırak evlenmeyi, benden takılmayı, anladın mı? Benden fuhuş bile yapamayacaklar. elli dolara, yüz dolara birbirini siksinler. Ki onu da bulurlarsa, anladın mı? Bir daha kimseye bin dolar, iki bin dolar yardım etmeyiz, anladın mı? Hepsi gebersin.
Anladın mı? Hepsi fukaralıktan gebersin. Bravo, olay bu.
Evet, güzel demiş. Kim demiş? Ben demiş. Bravo. Hakkında geçelim. Bak. Burayı geç. Fotoğraflara da uğraşmak zor şimdi. Bak gördün mü? Buradan kolay. Bravo kedi, bravo. Evet. Bak bizim yaptırdığımız dövmeler çıkmıyor. Bu kapak fotoğrafı diyor. Bravo kedi, bravo. Hmm. Bak iki bin on beş öncesi var mı? Bak bravo. Hmm. iki bin on ikide ben sporu bıraktıydım. Önceki fotoğraflar nereden çıkacak? Dur daha geleceğiz. Bak çıkacak ha. Bak burada. Evet. Ve iki bin beş yılında. Ancak bunu buldum bak. O zaman kalbimde nokta com'dan ekliyorlardı. Ve iki bin beşte bunu yaptık. Hı. Bu iki bin sekiz yılındaki herhalde, evet. Bravo kedi, gördün mü? This photo comes from summer two thousand nine. Therefore, I want to say that I had gone out for two years from bodybuilding fitness training so that my muscles were not suitable for muscle man. But my tattoos are cool, am I right? Moreover, I think that I will go to workouts for muscle training again next year in order to own a little muscle, not for bulk or junk. Cheers. iki bin onda yazmış. Dövmelere yaptırdığım için, başka projeler olduğu için sporu üç sene ara vermiş. Bak. Hmm. Sözde programcı olacaktık üniversitede. Anladın mı? O zaman spora ara verdik. Millet doksan doğumlular. Aha işte bunlar. Bunlar gibi çocuklar. Şimdi bize kafa tutmuş. Bravo. Ha, öyle mi?
Bilseydik iki bin beşteki fotoğrafları da sakladık. Bizim parça parça tekrar bulacağım, yükleyeceğim o flaşlara. Hırsızlık olmadıysa tabii evde. O zamandan kalma kedi oldu mu? Düşmanlarımıza rahat vermeyeceğiz. Çünkü düşmanlarımız bize rahat vermiyor kedi. Okey. kırk yaşından sonra tekrar Arnold nasıl devam ettiyse biz de devam edeceğiz. O zaman madem öyle. Thank you very much.